Herkese merhaba, ben Gamer Papers'tan Ali Kemal. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta nasıl özel renkli crosshair yaparız ona bakacağız. Valorant'ta son gelen güncellemelerden sonra artık Valorant'ta özel renkli crosshair yapabiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Bunu da bazı özel renkli kodları bilmenize neredeyse imkan yok. Bunları da internet sitemiz üzerinden zaten çekleyebilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Fakat nasıl yapacağımı bilmiyorum diyorsanız bu video tam size göre. Bu videoda tamamen ayarlar üzerinden, ayarlara tıklıyoruz sağ üst köşede yer alan. Oradan yeniden ayarlara tıklıyoruz. Üst kısımda yer alan nişangah kısmına gelip buradan yeni bir crosshair oluşturabilirsiniz. Yeni bir crosshair profili oluşturabilirsiniz daha doğrusu. Ben buradan yeni bir kopya oluşturacağım. Hatta benim kendi crosshair'larımda kullandığım, hatta Vandal e, ve Vandal türlerine göre, skinlerine göre oluşturduğum crosshair'larım vardı. Mesela yağmacı Vandal kullandığım zaman bu cross'u kullanıyorum. E, Ejder Vandal kullandığım zaman bu cross'u kullanıyorum gibisinden. Ben yağmacı Vandal'ı daha çok kullandığım için bunun bir kopyasını oluşturuyorum. Onayladım. Yeni bir kopya oluşturdum. Burada ilk başta size genel kısmı gelir. Genel yukarıda tıklayacağınız genel kısmı gelir. Burada birinci kısma tıkladığınızda burada ilk direkt ilk kısımda ilk başta nişangah rengi soruyor. Hiçbir renk kodu girmeden default olarak de başlangıçta yedi sekiz tane renk var burada. Beyaz, yeşil, sarı yeşil, yeşil sarı, sarı, cam göbeği, pembe, kırmızı ve özel diyor. İşte bunları seçtiğinizde direkt hatta otomatik renk kodunu giriyor buraya gördüğünüz üzere. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama ben özel bir renk istiyorum diyorsanız mecburen buradan özel kısmına gelip buradan değiştireceğiniz bir renk kodu girmeniz gerekiyor. Bu renk kodlarına tamamen ulaşmanız çok basit aslında. Web sitemiz üzerinde de var. Global olan renk kodlarıdır aslında bu. Benim de web sitemiz üzerinden hemen girip baktığım bir tane renk beğeneyim ben bu. Mesela limon rengi varmış. Limon rengini şöyle hashtag fafa otuz üç diye, tabi bunların hepsini açıklamamızdaki linkte ulaşabilirsiniz. Şöyle fafa otuz üç. Mesela bu rengimiz limon rengiymiş. Gördüğünüz üzere. Şurada yukarıda. Farklı bir renk deneyelim. Yeşilde bir renk deneyelim. Zümrüt yeşili mesela. Hashtag elli ile başlayan. Geldim. Burayı sildim. Yapıştırdım. Zaten kontrol C ve kontrol V üzerinden. Mesela bu zümrüt yeşili bir renkiymiş. Hatta yukarıda da bir denemesini görüyorsunuz. Bu tamamen e, sizin zevkinize bağlı olan bir renk seçimi. Şahsi kullanımı soracak olursanız ben bunları tercih etmiyorum. Beyaz crosshair veya direkt kırmızı crosshair'i tercih ediyorum. Bunları denedikten sonra yorumlarda beğenip beğenmediğiniz veya Valorant'la ilgili daha nasıl video istediğinizi bize belirtmeyi unutmayın lütfen. Bütün renk kodlarına ulaşmak isterseniz web sitemizdeki yazıyı ziyaret edebilirsiniz. Videomuz açıklama kısmında yer alıyor. Valorant özel renk kodlarını anlattığımız videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoları daha çok istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yeah.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions.